Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. E K P S S tarihi denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. İnkılap tarihi ağırlıklı sizler için mükemmel bir deneme hazırlamak istedim. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Oynatma listeleri sizin için özel hazırlandı. E K P S S iki bin yirmi dört çalışmalar başlığı altında mutlaka izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Biliyorsunuz ki Ö S Y M bu konudan bir soru seçiyor. O yüzden dikkat edelim. Avrupa'da Hristiyanlar günahlarından dolayı Tanrı'nın kendilerini cezalandırmak maksadıyla gönderildiğine inanıldıkları, bundan dolayı da Tanrı'nın kırbacı unvanı verdikleri Türk devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Tanrı'nın kırbacı kimdir? Değerli arkadaşlarım, bununla beraber Almanların Nibelungen destanında Etzel olarak bilinir ve cesur kavimlerin efendisidir. Atilla doğru cevabımız. Metehan Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi. Uldız Avrupa Hun hükümdarı. Ne diyor? Güneşin doğup battığı her yeri zapt edebilirim diyor. Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu. Bayan Han Avarların en önemli hükümdarlarından biri. Cevabımız Atilla olacaktır. İkinci sorumuz. Türk İslam tarihi. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslam'a hizmetleri arasında yer almaz? Halifeyi Şiilerin baskısından kurtarma. Hangi örneği verelim? Tuğrul Bey örneğini verebiliriz. Biliyorsunuz ki halifeyi Şiilerin baskısından kurtar-, kurtardığı için Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını almıştır. Haç seferlerine karşı direnme. Büyük Selçuklu'yu örnek verebiliriz. Zengileri örnek verebiliriz değerli arkadaşlarım. Ee, bununla birlikte Eyyubileri örnek verebiliriz. İslamiyet'i Hindistan'da yayan kimlerdir? Gazelilerdir değil mi? Tamamdır. Bilimsel çalışmalara önem vererek bilim insanları yetiştirme. Gazeliler döneminde yaşamış en önemli kişi El-Biruni'dir. Halifelerin seçimle belirlenmesini sağlama Türklerin İslam'a hizmetleri arasında gösterilemez değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dört halife döneminde e, halifeler seçimle başa gelirdi. Emevilerden sonra saltanat sistemi uygulanmıştı. Gidelim üçüncü sorumuza. İlk kez gürültülü amaçlı dökülen toplar aşağıdaki savaşlardan hangisinde kullanılmıştır? Osmanlı Devleti değişen çağ şartlarına uygunluk göstererek ordu içinde topçu ocağını kurdu. Değerli arkadaşlarım, hangi padişah? Bunu bilmen lazım. Birinci Murat. Gürültülü amaçlı dökülen top hangi savaş? Birinci Kosova. Sırpsındı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı. Maltepe Orhan Bey Bizans'ı mağlup etti. Niğbolu Haçlar mağlup edildi. Yıldırım Beyazıt dönemi Sultan-ı İklim-i Rum unvanı verilecek. Varna ikinci Murad'ın tekrardan tahta çıkıp Haçları mağlup ettiği savaş. Cevabımız birinci Kosova olacaktır. birinci Kosova Savaşı sırasında birinci Murat şehit düşmüştür. Dördüncü soru.
bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı donanmasının yakılması üzerine biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Siz bizim donanmamızı yakarak sakalımızı tıraş ettiniz. Kol yerine gelmez ama sakal daha gür çıkar diyerek çok kısa sürede yeni bir donanma hazırlatan Osmanlı Sadrazamı kimdir? Çandarlı Halil Osmanlı döneminin ilk sadrazamlarından biri olarak kabul edilir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ikinci Viyana kuşatmasının sadrazamı. Köprülü Mehmet şartla başa geçen Osmanlı sadrazamı. Köprülü Fazıl Ahmet Girit'i Osmanlı topraklarına katan kişi Uyvar Fatihi olarak bilinir. Cevabımız Sokullu Mehmet Paşa olacaktır. Kanuni ikinci Selim ve üçüncü Murad'ın sadrazamlığını yapmıştır. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. İnkılap tarihi. Hadi bakalım. Osmanlı Devleti'nin Midye Enez hattına kadar çekilmesinde etkili olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı hangi savaştan sonra Bulgaristan ile sınırı Midye Enez oldu? doksan üç Harbi, bin sekiz yüz yetmiş yedi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı Rus Savaşı'dır. Savaşı Ruslar kazanmıştır. Birinci Balkan doğru cevabımız. İkinci Balkan'dan sonra sınır Meriç Nehri oluyor değerli arkadaşlar. Dömeke Meydan bin sekiz yüz doksan yedi Yunanlara karşı gerçekleşen büyük bir zafer. Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı verdiği ilk mücadele. İtalya ile savaş gerçekleşiyor. Uşi Antlaşması ile sona eriyor. Cevabımız birinci Balkan olacaktır. Dikkat edelim. Altıncı sorumuz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisinin Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında etkili olduğu söylenemez. Savaş neden çıktı? Sebepleri bilmemiz lazım. Almanya ile İngiltere arasındaki rekabet var mı? Var. Rusların panslavizm politikası özel sebep. Almanya ile Fransa arasındaki sorun hangisiydi? Alsas, Lorraine sorunu, bu da özel sebep. Osmanlı boğazları kapatması ve kapitülasyonları, oho bunu bırakalım. Sırbistan'ın Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğünü tehdit etmesi. Hatta savaşı başlatan Sırbistan'dır. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ı öldürüyorlar. Cevabımız D şıkkı. Bu durum Osmanlı'nın savaştan önceki politikasıdır değerli arkadaşlarım. Boğazları kapatıp kapitülasyonları tek taraflı kaldırması. En büyük tepkiyi Almanya gösteriyor. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmadık değil mi? Mondros Ateşkes Antlaşması'nda yer alan İtilaf Devletleri güvenliklerini tehlikeye düşürecek herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir maddesiyle İtilaf Devletleri amaçlarından hangilerini gerçekleştirmiştir? Mondros'u kim imzaladı? Rauf Orbay. Kaçıncı madde hocam? Yedinci madde. İtilafların amacı ne? Anadolu'nun işgaline zemin hazırlandı mı? Hazırlandı. Çünkü bunların amacı hukuki zemin hazırlamaktı. İşgallere yasal zemin hazırlandı mı? Hazırlandı. Ulusal bilincin sizce İtilaf Devletleri ulusal bilincin uyanmasını sağlar mı? Sağlamaz. Bunu kim sağlayacak? Mustafa Kemal sağlayacak değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Gidelim sekizinci sorumuza.
Sınava kadar sizinleyim. Merak etmeyin. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde Mustafa Kemal öncelikle aşağıdakilerden hangisini sağlamaya çalıştı? Halkçılık düşüncesi ne zaman olacak? Cumhuriyet'in ilanından sonra devreye girecek değerli arkadaşlar. Bağımsızlık doğru cevabımız. Milli egemenlik yine Cumhuriyet'in ilanından sonra. Birlik ve beraberliğin sağlanması, bu da önemli etkendir ama öncelikli amaç bu değildir. Bekle. Geçici bir hükümet oluşturulması Mustafa Kemal'in amacı sürekliliği sağlamaktı. Cevabımız B şıkkı. Bakın değerli arkadaşlarım, Kurtuluş Savaşı'nın asıl gayesi bağımsızlıktır. Bağımsızlık olursa diğer olaylar bütünleşir. Bağımsızlık olursa sen Cumhuriyeti ilan edebilirsin. Bağımsızlık olursa sen inkılapları gerçekleştirebilirsin. Öncelikli amaç nedir? Bağımsızlık. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? O yüzden Mustafa Kemal ne saltanat ne de hilafet taraftarlarına karşı gelmiyor. Onları da kendi yanına çekiyor. Dokuzuncu sorumuz. Birinci T B M M'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi Cumhuriyet'in bin dokuz yüz yirmi üçte ilanı ile son buldu? Meclis hükümeti sistemi doğru cevabımız. Birazdan geleceğim. İstiklal mahkemeleri devam etti bin dokuz yüz yirmi altı yılına kadar. Yasama yetkisi devam etti, günümüzde de var. Ulusal egemenlik esas alındı, devam etti. Milletin tek temsilcisi T B M M oldu, devam etti. Meclis hükümeti sistemi sona erdi. Yerine kabine sistemi geldi sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? dokuz, onuncu sorumuz. dokuzu geçtik. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Batı cephesinde alınan başarıların sonucu değildir? Moskova S S C B ile imzalandı. Hangi savaş sonrası? Birinci Yunan Savaşı sonrası. Batum ilk taviz olarak verildi. Ankara hangi savaştan sonra? Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra. Hangi cephe kapandı? Güney cephesi kapandı değerli arkadaşlarım. Gümrü, bunu burada bırak. Mudanya Ateşkes ve Lozan, bunlar Batı cephesinde yaşandı. Ne zaman? Büyük Taarruz'dan sonra. Büyük Taarruz. Mudanya ile İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarıldı. Lozan'da Boğazlar, Boğazlar Komisyonu'na bırakıldı. Gümrü Antlaşması, şöyle oku çekelim. Doğu cephesinde yaşanan bir olaydır. T B M M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. Ve T B M M'nin ilk askeri ve siyasi başarısı Gümrü Antlaşması'dır. on birinci sorumuz. Lozan Antlaşması'nda aşağıdaki devletlerden hangisiyle sınırların belirlenmesi çözüme kavuşmamıştır? Yunanistan'la Meriç, Rusya ile zaten Kars Antlaşması imzalanmıştı. Suriye Ankara Antlaşması'na göre hareket edildi değerli arkadaşlarım. bin dokuz yüz yirmi bir buna göre hareket edildi. Bulgaristan zaten az önce söyledik. Meriç. Irak çizilemedi. Ne zaman çizilecek hocam? bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla. Anlaştık mı? Irak sınırı çizilmedi. on ikinci sorumuz. Ben bu soruyu size bırakmak istedim. Bakalım doğru yapabilecek miyiz?
Cevabı verirken sadece şıkkı vermeyin değerli arkadaşlarım. Çünkü bazen arkadaşlarınız da e, doğru cevaba ulaşmak istiyor. Bence şıkkın tamamını yazarsanız sizlere daha iyi yardımcı olabilirim. Aşağıdaki yeniliklerden hangisi yeni Türk Devleti'nde laikliğin aşamalarından değildir? İlkeler her sene çıkıyor, dikkat edelim. Saltanatın kaldırılması, tekke zaviye ve türbelerin kapatılması, medeni kanun, halifelik, dil ve tarih coğrafya fakültesinin açılması. Cevabımız ne değerli arkadaşlar? Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. E K P S S'ye az bir süre kaldı. Sizler için elimden gelen her şeyi yapacağım değerli arkadaşlarım. Sınava kadar sizler için denemeleri hazırlayacağım. Böyle on ikilik denemeler şeklinde gideceğiz. Zor sorular olacak, orta düzey sorular olacak, kolay sorular olacak. İnşallah ee, her şey gönlünüzce olur. İnşallah istediğiniz mesleğe ulaşırsınız değerli arkadaşlarım. Yani inşallah mesleğin başına geçersiniz. İnşallah size katkı sağlarım. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.